Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Arkadaşlar e, bugün bu oyun bu oyunun üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ömer Faruk bize neler yapacağını şimdi anlatacak. Söz Ömer Faruk Tüfekçi'de.
ben araba kullanıyorum şu anda. Biliyorum musunuz?
Arkadaşlar yorumlarda sormuşsunuz bu Ömer Faruk kim diye.
Alayım.
Ömer Faruk benim yeğenim.
Evet. Ben
Dayımın kanalına konuk oldum de.
dayımın kanalına konuk olun ve like atmayı da unutmayın. Ben oradan bir su istiyorum. Alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz.
Patlamıyor.
Paranı çaldım. Sana idare olsun.
O zaman bu işi SİHA'lar çözecek.
Hmm.
İşaretlemeyi aktif hale getiriyorum.
Bizim Kalkut ne yapıyor burada?
Mahmut, Mahmut.
Bizim Kalkut. Aslında Kalkut.
Süre ne kadar?
Köpek aldım.
Üç dakika yirmi sekiz saniye.
Evcil köpek. Siz korkmayın. Bu elimdeki köpek size bir, hiçbir şey yapmaz. Bu oyuncaktan.
Arkadaşlar bu arada e, video kapanış istemişsiniz. E, onu yapamıyorum. Video e, videonun nasıl bittiğini anlamıyorum. Videoyu kapanış istemişsiniz. E, video kapanışı elimden gelince kadar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O zamana kadar bana e, biraz süre verin arkadaşlar. Ve bu arada yeni oyunlar keşfetmeye çalışacağım. Ee,
Yalnız arkadaşlar ben şarkı söylüyordum reklam geçene kadar. Benim silah kalmış. Nerede nerede nerede? Bu silah nerede? Dur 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 dur.
anladın ki.
Alamadın mı? Ya dayı söylesene.
Buradaki kutu adam ne yapıyor? Selam Kalkut.
Mahmut Mahmut Kalkut değil. Evet, e, silahçının ismi Mahmut.
Mahmut. Bu sana idare olsun. Al. Para attım.
Mahmut nereye gidiyorsun Mahmut?
Gitti gitti.
Dükkanı boşalt sen de.
Ben silah aldım reklamı. Reklamı biraz daha izleyeceğim. Sonra arkadaşlar videomuzu sonuna gelmeyi ben yapacağım.
Murat, kinetik kumu dışı.
Tamam, mermiyi harcamıyorum.
Teyze sen. Bir dinle.
Adamlar ateşlemek üzere.
Ama oyundaki ses biraz fazla olduğu için ben sizi yorumlarınızı tam görebiliyorum. Uzay gemisi. Uzay gemisine bineceğim.
Beş,
Kaçış yolu yok.
dört,
Tabii ben neredeyim?
üç.
O fanlar ne öyle? Haritadan gördüğünüz gibi.
Sık şu uzay gemisini.
İşte bu be! İşte bu! Uzay gördün mü uzay?
Sık sık sık.
Binebiliyoruz.
İşte bu. Ne yapıyorsun?
Oh yeah! Uzay gemisine bindim. Yeah! Drift. <laughs> Hop drift.
Yani şu
Da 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 da. Da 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 da. Burada dur. Akıllı. Karabaşım.
Patlat onu.
Özel hareket olay yerinde çatışma devam ediyor.
Tamam, senin gibi. Şaplak vursam. Aa, sadece binebiliyoruz. Aa, vuramıyoruz. Uzay gemisine vuramıyoruz dayı. Çünkü U F O'ya vurmak olmuyor. Şimdi oyuna devam edelim.
Bunun da parmağı var.
Ee, Bu.
Arkadaşlar şu tatlılığa bakar mısınız? Ne kadar tatlı bir şey.
Yorumlarda diyorsunuz ki Ömer abi niye böyle diyorsun? Kay kay gidiyor. Berkay gitme. Gitme Berkay. Şapla vurarım ama.
Arkadaşlar <laughs> Ömer Faruk aklıma getirdi. Bakın. Dur, dur gülme dur. Berkay <laughs> kay kay. <laughs>
Berkay diyorum.
Berkay kay kay. <laughs>
Vallahi kaç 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 kaç.
Berkay kay kay. Berkay kay kay.
Bilmiyorum.
Berkay kay kay. Berkay kay kay.
Arkadaşlar bir vurmuşum uçmuştu.
Berkay kay kay. Berkay kay kay.
Bak az kafasının videosunu aşağı kısım aşağı kısmından izleyin.
Ne, neymiş? Baktın mı? Ne için kullanılıyormuş?
Berkay kay kay.
Emin misin?
Ben bir daha
Berkay kay kay.
Hadi o da şu. T V aç.
Show T V. Show T V. Show T V. T V. Sığamadım, sığamadım.